Kök hücreler vücudumuzu oluşturan birçok hücreye dönüşme potansiyelinde. Dolayısıyla 200 farklı tipte hücreden oluşuyor vücudumuz. Bunların farklı yapı ve fonksiyonları var ve farklı amaçlar için çalışıyorlar. Şimdi kök hücre ve hücresel tedavilerin üretilmesi ve bunların klinik tıpta kullanılması için de laboratuvarların belli altyapıya ihtiyacı var. Merkezimiz 800 metrekare GMP alanında 30'un üzerinde hücresel tedavi ürünü üreten ve hastaların hizmetine sunan bir merkez. Dolayısıyla uluslararası regülasyon ve ulusal kanunlara uygun bir şekilde yapılması gerekiyor bu işlemlerin. Farklı hastalık gruplarında, onlarca hastalıkta klinik başvuru dosyası hazırlayarak Sağlık Bakanlığı'na sunuyoruz ve burada ilgili klinisyenlerimizin hücresel tedavi ürünlerinden fayda sağlamasını gösteriyoruz. Burada tabii ki iki temel nokta var. Bunlardan bir tanesi hastanın korunması, bir diğerinde uygulayıcı hekimin güvenli ürüne erişmesi. Dolayısıyla tüm standartlara uygun olan hücresel tedavi ürünleri laboratuvardan serbest bırakıldığı zaman hastamız da hekimimiz de güvenli ürüne erişmiş oluyor ve tıbbi süreçlerde onlara destek sağlamış oluyoruz. Laboratuvarların altyapısı özellikle dışarıdan herhangi bir kontaminasyona yer vermeyecek şekilde uygun, steril edilmiş, iklimlendirilmiş hava şartları sağlayan ve özel kıyafetlerle çalışan yetişmiş elemanların olduğu merkezler. Bunlar son derece önemli noktalar. Bunun dışında bakanlık tarafından onay almış olması ve rutin denetimlerde de bu standartları sürdürülebilir olduğunu göstermesi gerekiyor. Özetleyecek olursak son 20 yılda özellikle kök hücre ve hücresel tedavilerde birçok hastalıkta, ki bunlar yaşam süresiyle birlikte artan kronik hastalıklar olmak üzere hastalarımız bu alanda fayda görmekte. Şimdi kök hücre ve hücresel tedavilerinin klinik anlamda yoğun bir şekilde kullanıldığı tarih 2010 yılı ve sonrasında. Biz bunları veri tabanlarında takip ediyoruz. Son 10 yılda binlerce çalışma yayınlandı ve buradan yüz binlerce hasta fayda sağladığını görüyoruz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken doğru hastaya doğru kök hücre ya da hücresel tedavi ürününün uygulanması. Ülkemizde de bu konuda çok iyi durumdayız. Özellikle hematopoietik kök hücre naklinde 100'ün üzerinde uygulayıcı merkezimiz olduğu gibi bizim gibi Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı başka merkezlerde bulunmakta.
Kök hücre tedavisi diyabetli hastalarda artık yepyeni bir umut. Bu vücudu yeterince insülin üretmeyen bireyler için tip 1 ya da ara form diyabetler için yeni bir tedavi modalitesi. Bu hastaların çoğu yoğun insülin tedavisi kullanmakta idi ve büyük bir kısmı insülin tedavisine rağmen kan şekeri kontrolü sağlamakta sıkıntı çekmekteydi. Kök hücre tedavisiyle birlikte artık vücudu yeterince insülin üretmeyen bu hastaların vücutları tekrar insülin üretmeye başlıyor. Ve dışarıdan insülin kullanımına gerek kalmaksızın kendi ürettikleri insülinle hayatlarına devam etmeleri mümkün. Bu gerçekten çığır açıcı bir tedavi, yepyeni bir tedavi ve özellikle yurt dışı kaynaklı sonuçlar çok umut verici. Türkiye'de de artık bu konuda çok önemli büyük merkezler var. Ve şu an biz bu büyük merkezlerden bir tanesindeyiz. Dünya standartlarında kök hücre üretimi yapılabiliyor ve bu sayede bilhassa vücudu insülin üretmeyen ya da insülin üretimi çok azalmış bireylerde kök hücre uygulamasıyla beraber vücutları tekrar insülin üretmeye başlıyor ve bu insanların insülin ihtiyacı büyük oranda ortadan kalkıyor. Şeker hastalarının çoğunda aslında vücut insülin üretiyor. Bu bireyler farklı tedavi ediliyorlar. Pankreasa kök hücre uygulaması vücudu insülin üretmeyen çoğu genç erişkin ya da çocuk hastalar için geçerli olan bir tedavi. Bunlar tip 1 ya da tip 1,5 ara form diyabet olarak adlandırılıyorlar. Ve bu insanlar ne kadar perhiz yapsalar, ne kadar spor yapsalar bile insülin ihtiyaçları ortadan kalkmıyordu. Ta ki kök hücre uygulamaları yaygınlaşıncaya kadar. Kök hücre uygulamasıyla beraber artık vücutları tekrar insülin üretmeye başlıyor. Ve bu sayede insülin ihtiyaçları ortadan kalkıyor. Tip 2 diyabette durum biraz farklı. Orada perhiz yapmak, ilaç kullanmak, spor yapmak ya da diyabetle alakalı ameliyat geçirmek olayı büyük oranda çözebiliyor. Ama tip 1 diyabette ya da ara form diyabette vücudunuz yeterince insülin üretmediği için şimdiye kadar hep insülini dışarıdan almak zorundaydınız. Ancak kök hücre uygulamaları bunu baştan sona değiştiriyor. Çünkü kök hücre tedavisi pankreasın yeterince insülin üretmeyen hücrelerinin yerini alıyor ve insülin üreten hücre sayısının artışını sağlıyor. Bu sayede hastalık bedenin tekrar insülin üretmeye başlamasıyla beraber kontrol altına alınıyor.